Evet arkadaşlar, yengeç burçlarından devam ediyorum. 13 Mart 19 Mart haftası bakalım yükselen ay güneş burcu yengeç olanları nasıl bir hafta bekliyor? Uf, kart attım. Açmak istiyorum şu an. Şimdi bu hafta arkadaşlar kader çarkı çıktı. Kadersel olayların olacağı bir hafta sizi bekliyor. Biraz da böyle sanki uykusuz geceler <laughs> yaşayacakmışsınız gibi bir uyutmayan şeyler, olaylar yaşayacak olabilirsinizdir. Bir şeylerden endişe. Biraz ilişkiler olabilir, para, kariyer anlamında olabilir. Aşk olarak, daha çok hissettiğim aşk olarak böyle biraz endişeli ruh haliniz olabilir bu hafta içinde. Bakalım. Burada hayatınızda bir dönüm noktası var arkadaşlar bu hafta. Şans, fırsatlar, beklenmedik olaylar, beklenmedik değişimler, uzun zamandır istediğiniz bir şeyin gerçekleşmesi gibi gibi durumlarınız olabilir yengeç burçları. Muhteşem bir hafta sizlerin olsun. Bakalım aşk hayatı için de kartlarınızı seçelim. Sizi neler bekliyor? Uf, bu ev çok soğuk ya, üşüdüm ben. Ya şu havalar bir ısınmadı ya, artık ısınsın. Ben böyle kasvetli havaları hiç sevmiyorum gerçekten. Bakalım evren size ne diyor? Biraz uykusuz, endişeli dolu geçecek olabilir arkadaşlar. Kule kartıyla birlikte arkadaşlar hayatınızda bir şeylerin bitişi olabilir. Bu bitiş sizi gerçekten yengeç burcu olarak biraz böyle fazlasıyla üzecek gibi, biraz beklemediğiniz şeylerin, yani bu hafta gerçekten beklemediğiniz şeyleri bekleyin. Başkasından böyle bir telafiler gelebilir, özürler gelebilir. Belki siz gidecek olabilirsiniz. Birileri sizin kalbinizi kırdıysa gönlünüzü alacak olabilir arkadaşlar. Burada bu hafta siz de yaşayacağınız bir bitiş olabilir. Beklenmedik şeyler var ya gerçekten, hani şu an fazla bir şey çıkmıyor şey olarak ama gerçekten hayatınızda bu hafta beklenmeyen şeyler, bu beklenmeyen şeyler açık konuşayım sizi yani çıkan kartların enerjisiyle birlikte böyle üzüntüye, hayal kırıklığa, böyle bir depresyona itecek olabilir. Başkalaşım, bakın bir değişim dönüşüm bu kadar olur. Bir değişim dönüşüm sizleri bekliyor. Ve diyor ki şu anda durumun fazladan sihirli enerji kuşatıyor. Mucizeleri bekliyor. Değişim sizi bekliyor yengeç burçları.
Bir dakika, bir şey yazdığım için bekledim. Bakalım iş, para, kariyer hayatında sizleri neler bekliyor arkadaşlar. Burada biraz şöyle şey yapıyorum. İş, para, kariyer anlamında kupa beşlisiyle birlikte bir şey olabilir. Bir kavga gürültü demek istemiyorum. Bir kaos, bir şeyler olabilir. Bir çekişmeler iş, para, kariyer anlamında iş ortamınızda olabilir. Bu kendi dünyanızda, iç dünyanızda da olabilir. Hani herhangi bir yerde çalışmıyorsanız da kendi iç dünyanızda da bir şeyler olabilir. Burada ama bir zafer enerjisi hissediyorum arkadaşlar. Bir kutlama, belki bir otorite figürleriyle bir tartışmanız olabilir. Haklı bir tartışmanızdır ve burada sizin haklı olduğunuz ortaya çıkacak olabilir. Zaten yengeç burcu olarak yengeç burçları bir masumiyet enerjisi vardır arkadaşlar. Biraz manipüle edebilir yengeç burçları ama bir çocuksa bir havaları. Yaşayacağınız bu durum sizin gerçekten yeniden doğmanıza, sıfırdan başlamanıza, belki buradaki gerçekleri görüp çok güzel bir şeyler de alabilirsiniz. Atıyorum buradan çıkıp yeni bir iş teklifi alabilirsiniz ya da dedim ya, kendi için yani bir zafer enerjisi var. Yani iş, para, kariyer anlamında belki yani uzun zamandır işsizdiniz ve bunu bekliyordunuz ve bu da güzel haberler, kutlama dolu haberler gelecek arkadaşlar. İyi hissedeceğiniz, iş, para, kariyer anlamında iyi hissedeceğiniz bir hafta sizi bekliyor. Mahkeme kartı ile birlikte arkadaşlar. Şimdi şöyle. Burada dediğim bak bir yeniden doğuş. Bu hafta iş, para, kariyer anlamında bir kendi yeniden doğmuş, bir eski enerjiyi kapamış bir enerji hissediyorum arkadaşlar. Bir yenilenme, bir değişim dedim ya, işte değişim, bir dönüşüm. İş, para, kariyer anlamında özellikle sizi bekliyor. Burada da kendi kendinize bir mahkeme yapacak. Yani bir tartım enerjisi hissediyorum. Yani iyisiyle kötüsüyle yaşadıklarınızı iş, para, kariyer anlamında, para anlamında neler yaşadınız, neler yaptınız, neler istiyordunuz gibi gibi. Ama bu durumdaki şey olacak, böyle biraz eylemsiz enerjisi alıyorum. Yani biraz durağan, biraz kendini kapama enerjisi, biraz şey olma, biraz hani can sıkıntısı, bir modun düşmesi, niye böyle hissediyorum gibi. Ama burada sana diyor ki sistem zaten sunuyor, ben sana hani sunacağım diyor. O yüzden sen boşu boşuna kendini kapama, yeni fikirlere kendini aç diyor. Yoldaki ışık aslında burada kalbinin sesini dinle diyor arkadaşlar sistem sana. Bakalım iş, para, evet, bir bilene danış. Daha fazla bilgiye ihtiyaç var. Bu alanda uzman biriyle bağlantı kur. Yani şöyle direkt aklıma gelen arkadaşlar, bir CV'niz falan varsa paylaşımlar yapın. Biraz da burada diyorum ya, destek enerjisi de kendinize açın. Yani hani destek alamıyorsanız önce hani o kendinizi ifade edebilirsiniz arkadaşlar. Sevgide kalın. Bakın sevgi diyorum ya, sezgi. Sezgilerinizi kullanın arkadaşlar. Burada diyorum yani şu insana bir mesaj atma isteğiniz varsa işle alakalı bir şeyler sormak, Bir yardımcı olabilir misin gibi bu tarz şekilde <clears throat> kendinizi bu konuda kapamayın. Yani açın diyor sistem. Bu enerjiye girme. Bak, girebilirsin bu enerjiye ama benim size tavsiyem bu enerjiye girmeyin. Bakın düşmanlıklar. Çevrenize özellikle bir dikkat edin. Herkese her şeyinizi anlatmayın. Size iyi hissettirmeyen insanlardan, kötü şey yapan insanlardan uzak durun arkadaşlar. Herkese nedense bu şey, herkese her şeyinizi anlatmayın. Biraz kapalı kutu olun. Çevrenizde düşmanlıklar olur. Yani düşmanlıklardan kötü, sizin büyümenizi, gelişmenizi istemeyen insanlar olabilir çevrenizde. Bu yüzden bunları biraz kendinizi kapatın. Yani sizin o negatif enerjisinden mutlu olacak insanlar olabilir yengeç burçları. Bakalım aşk hayatınızda sizleri neler, uf, bir şövalye geliyor hayatınıza gerçekten. Şimdi burada sistem sana dedi ki kendini sev dedi. Yengeç burcu. Aman Allah'ım, dengeye gel diyor. Evet. Gerçekten. Şimdi sistem aslında sana güzel bir şekilde bir tılsım şövalyen geliyor arkadaşlar burada. Sana güzel böyle ne derler, o sevgi, o aşkı, o tutkuyu, o heyecanı sunacak bir adam ben görüyorum burada. Ama burada <clears throat> sistem yani şey kendini çabalarken çok aşırı ya da ilişkinde böyle bir adam var hayatında ve bunun için çok çabalarken kendini buluyor olabilirsin. Yani her şeyi sen verici, yani yengeç burcu nedir? Vericidir. Bir şeyleri sürekli veriyor olabilirsin arkadaşlar bu ilişkinde. Flörtün olabilir, sürekli sen yazıyor olabilirsin. İlişkin olabilir, sürekli ilişki için çabalayan, bir şeyler veren sen olabilirsin. Ama burada sistem sana diyor ki kendini sev diyor. Belki de bu ilişkiyi bitirmen gerekiyordur arkadaşlar. Hayatından bitmesi gerekenleri, çıkması gerekenleri çıkartman gerekiyordur. Yeniye bir yer aç ve değişimin, dönüşümün tam istediğin gibi olsun diyor. Burada işte şey var yani böyle bir dinlenmek istiyorsun. Ama biraz hani bu kılıç dörtlüsü kartıyla arkadaşlar bir kendi kendine vakit ayırabilirsin bu hafta. Kendine zaman ayırabilirsin. Bir yatağa uzanacaksın yani böyle. Belki işte yaşadığın bu ilişkinle ilgili çıkmazlar senin bu şekilde bir sessizliğe, depresyona sürüklüyor olabilir arkadaşlar. Ama burada senin dengeyi bulman gerekiyor. Yani denge. Yani hafta sonuna doğru da böyle bir dengeye, bir sakinliğin getirdiği, bir o düşüncelerin getirdiği dengeyi bulacaksın. Bakın iyileşme dönemi dengeyle birlikte. Gerçi bakın çıkan karta bakın arkadaşlar. Bilgisayarı uzaklaştırın. Daha az çalışmak ve daha çok eğlenmek ilişkinizi güçlendirecektir diyor. Burada biraz daha hani sosyal medyadan da biraz benim size tavsiyem uzak durun. İyileşme dönemine giriyorsun. Bakar mısın? Kötü günler bitiyor. Artık burada yaraların, ruhundaki yaraları iyileştireceksin. Fakat bu ruhundaki yaraların tek sebebi, yani şey kartlardan çıkan enerji tek sebebi demeyeyim ama gerçekten Şey böyle ne derler ona? Kendini sevmediğin için. Zaten bu kadar çok aşırı derece verici olmandan kaynaklı yengeç burçları. O yüzden sistem sana diyor ki kendini sev. Önceliği kendine ver. Önce ben demeyi öğrenmen ve ben ne istiyorum sorusunu kendine sürekli yönetmen gerekiyor. Bu işte dediğim gibi ilişkilerle ilgili dediğim gibi bitişler olabilir. Bu bitişler seni ama bir iyileşme dönemine şey yapıyor. Burada bir şifalanma var arkadaşlar. Sorgulama. Yaşadığın her şeyi aslında sistem sana diyor ki biraz da sorgulaman gerekiyor diyor. Burada sorgulama enerjisinde olacak olabilirsin. Sorgulamıyorsan da muhakkak ki sorgula. Ve bu hafta gerçekten arkadaşlarına zaman ayırabilirsin. Arkadaşlarla görüşmeler var arkadaşlar. Bir ya da çok sayıda arkadaşa bir oyun günü kararlaştır diyor. Bakın evet, bu sistem sana diyor ki bu hafta aşkınla ilgili, aşk hayatınla ilgili şey yap. Ne derler ona? Arkadaşlarına buluş, arkadaşlarına vakit geçir. Belki onlarla edeceğin bir sohbet senin gerçekten bir uyanmana, bir uyanış yaşamana sağlayabilir arkadaşlar. Denge kartı gelmiş zaten. Burada sistemde bir denge, yani şey sona doğru dengeli olacaksın arkadaşlar. Uyum, ahengi. Yani benim bu kartım senin ilk olarak iç dünyanda bu uyum, ahengi getirecek olan sensin. İç dünya ne kadar uyum, ahengi, ne kadar kendini seversen, ne kadar farkındalıklı olursan aşk hayatında o kadar iyi olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi denge kartı çıktı. Yani sistem sana denge dediysen de dengeye gel diyor. Umarım yengeç burçları haftanız muhteşem ama muhteşem ötesi geçer. Kalbinizdeki dileklerinizin ışık hızıyla sizlerin olur. Hepinizi öpüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.